Kayıtlıyım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Karşı jungle'dayız.
<laughs>
Ne salaksınız amına kodumun işsizleri ya.
Yeah.
Ben de gelsem. Sen gelemezsin. Sen gelemezsin.
Ben Şako, ben gaz.
Gang sadece davetle üye alır.
Şako gaz.
Davet almam lazım.
Neyse.
Saniyesinde mi başladı maç?
Vursana oğlum şuna.
<laughs> Gördün mü siktireki?
Bayağı iyiydi. Double support. <laughs> Double saygı.
Ben de mavi şeyler çıktı.
Hop Q kaçtı. <laughs> Ne oynuyor lan? Aa. Göte bak. Oynadığı çara bak. Bunu kesemeyiz ki biz bunu. Ya bana değil ya.
Kesti kesti.
E var mı? E kaç saniye?
<laughs> Salak seni. Allah seni kahretsin.
Ya abi.
Ya abicim nasıl Q kaçırıyorsun?
Ya kolay mı zannediyorsun? Gerizekalı. Kolay mı zannediyorsun? Öldü zaten.
Ne?
<laughs>
Ne?
Öldü zaten. Of. Çattan verdi. 400 gol da aldık. Güzel.
Birader ben tutturamayacaksan bırak o.
Ee?
Ya seviyorlar bizi.
<laughs> Kha'Zix'in chat'e bak harbiden. 16 abone ne? <laughs> Ya. <laughs> Q tutturamıyorum. E açtım bu arada.
Ben de burayı açtım. Hasara ihtiyacım yok. Sen atarsın.
Atarım. Durursam.
20. abonen mi? 16 tane var. 4 tane mi var?
<laughs> Sen kötüsün.
Menzil yok.
Oo, ölüyorum.
Adamı buraya getir.
Kanka kesemeyiz.
Menzili Caitlyn oynuyor.
Kesemeyiz. Kanka adam Caitlyn oynuyor ya. Ne yapacağız?
Flash'ı bekleyeceğiz.
Flash'ı bekleyeceğiz de hacı.
Dur lan
Yine kesemeyeceğiz
Yuumi kız mı
Yuumi'ye buradan atsam
ki.
lan kalp attı?
gidebiliyor mu? Gidemiyor.
Yine kesemeyeceğiz ki.
Oğlum Yuumi kız olabilir mi?
Oğlum freeze falan atıyorlar kanka, bu gerçek mi?
Real, Real, soru işareti Real.
Tamam, kız olamaz.
Ne yapacağız? Int bozuldu bizim.
Dur.
Hani şu wave'i alalım da bir 3 olalım.
Sıkıntı yok. Dikkatlerini dağıtmak için aklımda bir plan var.
Şu wave'i alalım da 3 olalım. Sonra ne yapıyorsan yap. Bu wave'i kaçırmamamız lazım. Oyun biter.
Dikkatlerini dağıtmak için aklımda bir plan var. Tamam. Girişi. Tamam.
Okey. Flash'ı atabilirsin bu arada varsa.
Başarılı olduk.
Okey.
Flash'ımı maviyi kandırmak için kullanmış.
<laughs> Okey bak ben basacağım. Tamam mı? Sen önde dur. Ben basacağım. Bana vurmaya gelirken çekeceksin.
Neyle?
Böyle. Bravo.
Çektim kanka.
<laughs> Bravo.
Fotoğraf çektim bir tane.
Diyorum ben.
Bay bay. Ben yüzük aldım bir tane. Şimdi çok kilo alacağım.
<laughs> Bir tane çizgi alsaydı lan.
Bunu da aldım.
<laughs> Ayakların acımasın.
Parmağıma da yüzük taktım havalı olmak. 700-500 yine ölüşlerde.
Ya Ediz bari sen ölme de sen taşı ya.
Vahamete bak.
<laughs>
Hayırlısı diyoruz biz genelde bu cümlelere.
Oğlum yarım akıllı mısın?
Kanka ama çok vuruyor ya. Çok saçma. Çok saçma. Flash'ı ne zaman dönüyor? Bir kere kessek.
40 saniye de flash'ta kesemezsek direkt bitiyor zaten. Denine gelmeyelim daha.
Evet.
Baya baya soru geldi. <laughs> Hayır benim hesabım.
Beni nasıl vuruyor oğlum?
Gerizekalı kanala baktı.
Kanala baktı kanka. Ediz 500 tanıtım videosuna
Ha.
Koştu harbi mal.
baktı. Hadi. Okey. Tuttu. Hadi Ediz. Ediz yap bir şeyler. Okey. Tamam. Bunu da ben alayım kanka.
Tanıyorum tabii amına koyayım. <laughs> Koşu bizi tanımayan mı var? Sen de çok boş yapıyorsun.
Şeyi siktirelim de base'e gidelim. 6 olursak aynı hareketi ben de yaparım. Hem de şeysiz, flashsız.
Ben flash atmadım, ghost bastım koştum.
Aa, flash'ın duruyor lan, ne güzel. Evet, CS'in devamı <laughs> nerede?
Yok flash'tı salak. Ediz sağ olsun yine tuttu.
Tutmadım oğlum CS'i.
Aldın mı?
Biliyorsun anlaşmayı her seferinde ben alıyorum.
O...
<laughs>
<laughs> Aldın değil mi onu? <laughs> Tamam, iyi bari.
Evet.
Oğlum bu Kha'Zix nasıl 5 level lan? <laughs>
Aldığım iteme bak, kendimden utanıyorum.
Kha'Zix benim jungle'ımda. Ben de onunkine girerim.
Ezik misin? Damage alsana.
Kendimden utanıyorum. Ama almak zorundayım.
Kha'Zix red'imi çalıyor, ona bir baksana.
Ben damage alırsam sana vuramaz mı?
Kanka çalmıştır bile.
Bayağı Kha'Zix red'imi çalıyor.
Çalmıştır bile.
Çalmamıştır.
Bak, bakmayacağım.
Çarpı yok.
Fuji gelirken baksın.
Ben daha uzaktayım ama ben gidene kadar almış olur.
Tüh ya.
Hayır.
Hop.
Lan. Benim zamanda gitsen.
Zamanla gittim zaten.
Yok.
Ne yapıyorsun la? Sana...
Yumi'yi kes.
Kanka Katarina geliyor.
Yumi'yi kesme.
Katarina geliyor.
Tamam çıkıyorum. Dive atarlarsa ölürler ya.
Bakacaklar mı? Okey.
Tamam şurada bir şey yok.
Oo, ölmeyebilirler kanka. Sana Katarina ultisine... Evet, ölmemişler kanka.
Öldüler kanka.
Öldü.
Baba aldı ki birebir benim için.
3 tane Darius'a, 3 tane Yone'ye.
<laughs> Hiç deriz.
Eşit dağıtıyoruz biz burada.
Hiç yani.
Pinkler eşit dağıtılır bizim orada.
Oo, Orta Anadolu'da Kingler yeniden dağıtıldı.
Tamam abim, kassın Katarina. Eyvallah. Flash'ın... Ha, o keseriz bu sefer. Altı olmak çok yakın.
Ekranım bozuldu. Ekranım bozuldu.
Ne oldu lan?
Oo, wow, wow, wow.
İlginç bir başarı elde ettim.
<laughs> Klibini aldım.
<laughs>
Bu maç 3 tane şov çıktı.
Bayağı kamuoyunu göstermen lazım.
İlginç bir başarı elde ettim.
Voli ultisi yedikten sonra ekranım bozuldu. Ultim yok ki.
Oğlum ama yeter, s**tir git.
Hayır, bayağı ölme.
Ya git başımdan, niye gitmiyor? Darius niye gelmiyor? Bunu niye kesemiyoruz? Hadi. Geliyorum.
Darius kule atsın bari abi.
Geldim, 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 geldim.
Yaklaşamadan önce.
Evet ölecek. Koji gitme bence.
Kanka gel, oynamamız lazım ama böyle kaçamazlar.
Tam altı oldum. Kostüm geliyor. Ya bu ne oğlum ya?
Daha bozulursun.
Bayağı iyi. Bayağı iyi ya, güzel çar. Menzili çok kısa kalmış ama bunun. Bir ara değiştirsinler.
Bu botta Lee Sin Singed'de oynamaman gerekiyor ama galiba.
Yok ya. Karımda bir şey <laughs> olduğunu düşünmüyorum. Edis ulti yok mu? Bana vuruyor bak.
10 saniyesi var.
Çok iyiyiz lan. Aha daha şeyi var lan.
Tutuşturumu sönmedi kanka.
Ne yapıyor?
W yok mu? W yok mu?
Oğlum keserim ya. Şimdi ama insta keseceğiz. Ben yakınlaşırsam keseriz.
Şimdi Kha'Zix gelecek, öleceğiz.
Base atıyorum kanka.
Benim param yok.
Geliyorum.
Burada bekleyeceğim seni.
Şimdi sürekli keseceğiz. <laughs> Çünkü benim ultim var. Yuumi'ye bir de kalkan zımbırtısını alacağım 2'den. 3'ten de ağır yere alacağım. İyice iğrenç bir şeye dönüşeceğim. Sen orada bekliyorsun da. Ben de burada bekleyeyim.
Gregor
Kanka niye orada bekliyorsun?
Dolandırma amaçlı.
Discord'dan bildirim geldi.
Ne koş? Ha? <laughs> Flash'a bak. Lan!
Sen salak bir adamsın.
Ben mi salam? Bir canla adamı kesemeyen sen mi salaksın?
Neyle keseyim Singed'ım? E de yok zaten.
<laughs> Yeah. Yeah. <laughs> Aha ultim geldi. Gelmedi, 20 saniyesi varmış.
Öldüm.
10 saniyesi var.
<laughs>
<laughs>
Hedefim için öldüm.
Oğlum bu niye tek başına oynuyor kanka? Deli mi bu ya?
<laughs> İyisin ya.
Ziggs geliyor. Baya Kha'Zix geliyor.
Büyük reis kursu.
Bana gel. Bana gel.
Bunda shorts aldın mı reis?
Aldım.
Oo.
Ulti. Öleceğim.
Yok ki. Ah lan o değilse.
Çok iyi ulti. <laughs> Çok iyi ulti.
Olmazsa.
Bunu da short sanıyorum.
Ama değilse iyi ultiydi oğlum.
Kanka bugün 6 shorts daha çıktı. 6'sını da atacağım.
Kanka kaç shorts atacağım bir günde. Shorts.
<laughs> Shorts tanrısı.
Hayır beni görmediler. Buradayım. Sen doğmanı bekleyeceğim.
Bu yılan dişi miydi bu itemin adı? Evet. Kanka adamın üstüne koşsana <laughs> bari.
Geliyorum ben. Düşüyorum ben kapatıyorum.
Batıyorlar oğlum.
<laughs> Uzaklardan.
<laughs> Ha? Oy! Oy! En iyi atmadın.
Çok iyi.
<laughs> Dolandırıyorum seni bekliyorum.
En iyi atmadın.
<laughs> Tamam ki ben de.
Devam et. Darius gelmiyor.
Ne hasar yiyor ya.
<coughs> Tamam. Çok iyi exhaust attı. Bravo. Yardım. Ediz bana gelmen lazım ki sana W atayım.
Kestik bunu.
Bekle. Hiçbir şeyim yok kanka. Skill enerjimi gör.
W da mı atamadım?
W'm de yoktu. Kendime atmıştım kanka tam geldiğinde. Oy!
Oğlum o <laughs> çok kötü oğlum.
O bot falan olabilir. O.
Cidden bot. Ben bazen düşünüyorum ya LoL'de botlar var. PUBG gibi.
Ya olabilir evet. He.
Hayalet yok. Yürüyemez.
<laughs>
Oğlum topu tutmamız lazım bayağı.
Tamam hallederiz.
Onu kesemeyiz ki oğlum. Herif boss gibi bir şey 12 level.
Yok lan keseriz. İkimiz kes.
Ama var ya ağzını kırarız.
Kanka ama şöyle bir sıkıntı var. Tower'ı açtırmasını istemiyorum ben.
13.
Heh. Al kocu.
Bu niye bu kadar vuruyor?
Teşekkür ederim bayağı.
Yok kanka, burayı ben sana vermeyeceğim Nasus. Top lane'i öyle açtığın için.
Teşekkürler bayağı.
Şöyle şunlarını alacağım. Da kes. Şimdi alamete gireyim bari.
Oğlum Nart'tan kill aldı lan.
Okey. Poli gelebilir.
Ruby'yi keselim gel.
Bekle şunu alayım. Bravo, <laughs> bravo Zincir. <laughs> Çok iyi oynadın.
Teşekkürler. Esneyemedim.
Bir de gel. Aha. Oo, çok iyisin. Ulti at lan bari. Aha.
<laughs>
Heh. Yuumi'yi de alırız.
Orospu ya.
Nasıl öldürdüler bizi?
Drake'e gel başlayalım.
Sen niye Assassin'i biraz almak yerine onu aldın lan?
Ya.
Ha? Bana mı diyorsun?
Niye aynı niye itikatsız almıyorsun?
Kanka bu çok güçlü. Heal'sine özellikle. Attığı heal'ın haddi hesabı yok.
Veçuron da böyle bir şey.
Hayır ya. Es görüşürüz arkadaşlar.
Videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.
BB.
Görüşmeyi unutmayın. Abone atın, like olun.
Koji Osman, Edis besyedibir. EBC Nasif Baran herkes bilir. Nart Kans, Bayo ritimler dilde. Bu rap şarkısı hepimizin dilinde. Geceleri uzun sokaklarda sesler. Edis'in beatiyle dans eder eller. Koji'nin sesi yankılanır dört bir yana. Osman liderlik eder, rapin kralı.